Herkese merhaba arkadaşlar.
Demirkol'lar kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugünkü oyunumuz kutudan ne çıkarsa. Ee, bir zar atacağız. Zarı en yüksek atan kutu seçecek. Kutuda ödüller ve cezalar var. Bakalım videonun sonunda neler olacak. İlk tur için taş kağıt makas yapacağız. Devamını zarla devam edeceğiz. Hadi başlayalım.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas. Kırdım. <laughs>
Nerede?
üç attım.
Kutu.
Yok sen atıyorsun.
Niye? Ha doğru.
Büyük atan kutuyu seçiyor.
Tamam. Doğru doğru.
dört sen seçiyorsun. dört attım.
Ben de dört seçeyim o zaman. İlk tur öyle bir şeylik yapalım.
Tamam seç. Dın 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 dın. İnşallah ceza gelmiştir.
Ödül.
Ne yazıyor?
Bluetooth kulaklık.
Bluetooth kulaklık.
Ödülümüz şöyle alalım.
Oo, kulaklığı da aldım.
Kendi ödülümü aldım. Aslında bunu istiyordum ha.
Şimdi tekrar ben mi atıyorum?
Aynen sen başla.
dört.
dört. <laughs> Yüksek attım onu.
dört. Bir daha atıyoruz. altı. altı atamazsam ben seçeceğim.
bir.
bir. Ben de biri seçeceğim. Direkt heyecana gerek yok.
<laughs>
Ödül V R gözlük. Alabilir miyim ödülümü?
Oo, güzel ödül çektin ha.
Onu ben istiyordum zaten.
Bunu da zaten sen seçmiştin ha kendine. Sana nasip oldu.
Açmaya gerek var mı?
Yok, gerek yok.
Ödül şöyle arkadaşlar. Şöyle ödülümü alayım. Hemen eve git.
Şu an hep ödülleri çektik ama yalnız ha.
Eve gidince hemen bir takıp kullanacağım, merak ediyorum.
beş.
beş. Güzel attın ha. dört.
Ben mi alıyorum?
Evet.
Bunu çekeceğim.
Ceza gelsin hadi artık sana ya.
yedi numaralı kutu. Bakalım ne çıkacak. İnşallah yine ödül çıkar.
Mehmet Ali Bey. <laughs>
Hadi.
Tıraş köpüğü ceza.
Ceza.
Ver bakayım onun tıraş köpüğünü.
<laughs> Al.
Nasıl yapsam acaba? Şimdi bir sallayayım.
Yüzüme vurma ha. Kafama.
Kafanı mı sıkayım ya da böyle sakal.
Nasıl istersen.
Ben ilk önce kafanı sıkacağım.
Tamam sık.
Ya da dur ilk önce sakal alayım.
<laughs>
Melek ol, melek. <laughs> Şurada bir tane gül yapalım. Heh.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Yok daha yeter.
Daha sıkmıyor mu? Tamam. Öyle. Şimdi sen atıyorsun.
Peçete verir misin? Bir. Allah.
üç. Çek.
Sen çekiyorsun. <laughs>
Büyük atan mı çekiyordu?
Evet.
Büyük de mi?
Videonun yarısına geldik. <laughs> Yeni mi anlıyorsun? <laughs>
Korkuyorum valla. sekiz.
Noel Baba.
yüz T L.
<laughs> Ödül.
<laughs> Ödül. Yeter lan, cezayı almışsın.
Hemen, hemen alacağız. Canlıyı oradan al hemen.
yüz T L. Cebimize koyalım.
Hemen cebine.
Öyle.
Ne olur ne olmaz. Bir yine geldi.
Bir oho.
Yine bir geldi.
Bir.
<laughs> Çok şanslısın ha. Bütün ödülleri topladın.
Vallahi var ya. Ödül kalmadı ki doğru düzgün.
<laughs>
Bir şey iyi çıktı ama.
Ne çıktı?
Tarçın ye. Of.
<laughs> Ne kadar ölçü?
Şu kadar var zaten de ne kadar yiyebilirim ki?
Tamam, bir çay kaşığı ye. Ama dolu dolu bir çay kaşığı. Ha.
Tamam, ben ayarlayacağım onu.
Bence öyle ya. Aa, az az. Ha.
Suyumuz var mı ya?
Hemen su içmek yok. Anne anda kaldı cezanı.
Köpük kokusu geliyor. Bunun kokusu, köpüğün kokusu geliyor.
Nasıl tadı? <laughs>
Hmm.
Devam edelim. <laughs> Su içersen bence daha kötü olursun.
Niye?
<laughs> Kameraman bir bardak su alalım. Tamam, sen konuşma. Sen konuşunca tartın çıkıyor.
Bu ne?
<laughs> Yeni bir dil çıktı ortaya.
Bu da ağzıma girdi. Ne pis bir şey ya.
Tarçını da gülmekten ağladım. <laughs> Bir tane de bana verir misin?
Iy. Bu cezayı kim buldu ya?
İki.
Eee iki bir ne bu? Beş. Yemin ederim var ya.
<clears throat> Ödül de gelebilir.
Hassi. Bu ne? Yumurta iç. E bütün iğrenç cezalar bana geldi oğlum, olmaz ki böyle. Ağzımda tarçın köpük kokusu.
<coughs> Diyeceğim yemin ederim ya.
Şuna bak. Bunun neyin içeyim ben arkadaşlar? Sarı yumurtanın sarısı neyin neyin içeyim? Ne kadar içeceğiz? Hepsini içemem ben bunu.
Krize girdim.
Allah kusarım lan. Azıcık karıştırayım bari.
Şu peçeteyi versene buraya. Komple ver bence.
Karıştırmaya bir şey alabilir miyim?
En, en çok eğlendiğim videolardan
Şuradan bıçak versene kameraman.
direkt iç bence.
Sen geçenki videoda yarım içtin. Bir yudum içtin. Teşekkürler. Bari bununla karıştırayım.
En çok eğlendiğim video oldu bu arada. En çok güldüğüm. Resmen krize girdim.
Yemin ederim var ya. Hiç keyif almıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tarçın bekledim ne, ne biçim bir şey, dilimi uyuşturdu ya. Hepsini içmek zorunda mıyım?
Bence içme, tamam.
Cezayı veren sensin. İçeyim mi hepsini, içmeyeyim mi?
Yarısını iç.
Abi hiç gözüm almıyor. Bana başka bir ceza ver ya.
Geçen de ben yarısını içmiştim. Sen de yarısını iç. <laughs> Yet, yeterli gördün mü?
Gıgım kako ha?
Su su.
Su iç.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Su iç.
Gözüme yaş geldi.
Ay ne kadar <laughs> eğlendiğim bir video oldu.
Ay. Ay.
En çok eğlenceli.
Ay.
Her videoda ceza ben çekiyordum.
Ay. Ay. Ay.
Adam ağladı. <laughs> Geçen de ben içtim, ben sana dedim çok kötü dedim.
Ay. Ay.
Al.
Midem kalktı lan.
Sen bana inanmadın.
Ay. Her yerime köpük geliyor, anlamadım ki.
Hazırsan atıyorum.
Niye seni katıyorsun? Ver.
<laughs>
Ver ya, yeter vallahi bıktım ya.
üç
Pis cezalar bana geldi. Ne kaldı Allah'ına? Altı çek.
altı. Bunu seçiyorum.
Vallahi midem kalktı. Bu ne ya?
on numara. <laughs> on numarayı aldım. Hadi güzel bir şey. Hadi. Güzel bir ödül istiyorum. Hadi hadi. Limon ye. Püh.
Bak.
Neyse o limonu güzel yiyeceğim ama ben ha.
Köpük sıkayım üzerine biraz.
Hmm. Kabul ediyorum bu arada.
Anam.
Oo. Kabul ediyorum.
Ay. Az daha ye, tamam.
Ay,
Aman aman aman. Yemin ediyorum yüzüm nasıl sulandı ya gözüm.
Yedim.
Tamam. Ben atayım ilk. İnşallah bu kutuların üçü de sana gelir. Yok. Bir tane ödül var. Dört. Yine yüksek çektim. Nasıl atacaksın dörtten fazlasını? Beş.
Beş.
Oh.
Hangi sayılar kaldı?
Çek gör, öyle bir şey yok.
Neyse hadi iki numara. İki de istemem ama.
Neyin nerede olduğunu bilmiyorsun zaten. Çek gitsin.
Uğurlu sayıları var. İçinde balon patlat. Allah kahretsin.
Aa!
En istemediğim ceza bana geldi ya.
Oh.
Ay.
En sert balonu seçtim bir daha.
Ama bu balon muydu?
İyi yaksın. Aha, oh.
En, en istemediğim ceza buydu benim.
Bu ince balon değil, sert, daha kalın.
Sırtımda mı karnımda mı?
Karnın da arka, ben de ölmüşüm zaten, adama bak. Tişörtünü delim mi? Bir şey olmaz.
Del del hadi. Hadi. Hadi lan.
<laughs>
He. He. Hadi be.
Az yapıştır. Ne kadar kurnazsın, ileri itiyorsun ha. Yapıştır.
Ah. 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 Ah.
Yerinden zıplar.
Yaktı yaktı.
Yakar kalın, dışı kalındır balonun. Ben atıyorum. İnşallah bir gelir. Ya.
Dört.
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 Oh.
Bir daha.
Üç.
Üç. Bir. Sen <laughs> Ne kaldı?
Arkadaş.
Oo, daha çok var.
Var oradan istemediğim var yine.
Bu arada ayağımı vurdum ya. Kaç numara? Altı.
Akıllı saat. Oo.
Hadi be. En istediğim ödüldü.
Alırken biraz var ya, aklımda var ya, gerçekten var daha.
Bir aç bakalım.
Nasıl açılıyor bu? Heh.
Oo, güzel ödül.
Dışını beyaz almış, alsaymışız daha iyiymiş ama. Siyah beyaz. Ben Beşiktaşlıyım da.
Neyse.
Neyse. Olsun yine güzel.
İki tane güzel ödülü kaptın ha.
Aynen.
Kulaklık saat.
Altı. O.
Altı, Allah kahretsin be.
<laughs> Dört.
Evet.
Ah. Çek. Bir tane bak. Çek.
Püh.
<laughs>
Bir tane ceza kaldı.
Oy.
İğrenç karışım iç. Püh. Allah kahretsin be.
Şöyle bir şey. Arkadaşlar bu karışımları falan biz yapmıyoruz. Kamera arkası yapıyor. İçinde ne olduğunu gerçekten biz de bilmiyoruz. İçeceğin hakkı. Ben yumurta içtim, sen iç.
Ne kadar içtim?
Ya iç, hepsini iç içebiliyorsun. Zaten yarım bardak. Demek ki bir şey söyleyeyim mi? Kötü bir şey ki yarım koymuşlar.
Ana. Bir kokla.
Öf, bunun içinde kesin sirke de var ha, ben sana söyleyeyim.
Peçete alabilir miyim?
Ya şimdi hepsini içeceğim mi? Yarım bardak yapmışlar. Demek ki ağır ki. İstersen tadına bak. Hepsini içmesen de. İyi. Çok ağır kokuyor ya. Öf.
Acı var.
Acı var mı?
Sirke var.
Neyse içinde neler olduğunu söyleriz.
Şalgam tadı gibi bir şey var.
<laughs> Su gerekiyor mu? <laughs> Biraz ya.
Yok, gerekmiyor. Ay. Ayağım acıyor ama.
Ay. Tamam. O zaman videoyu bitirelim. Arkadaşlar
Bir videonun daha sonuna geldik.
kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.